Kabir alemine, insanlar kabre girdikten sonra ne oluyor? Hatırlarsanız geçen dersimizde şöyle bitirmiştik konuyu, son dersimizde kardeşler. Demiştik insanlar ikidir. Ya Allah Azze ve Celle semada meleklerine seslenir. Bu kuluma cennet halılarından serin. Cennet elbiselerinden giydirin. Cennetten ona bir kapı açın. Kıyamet gününe kadar cennetteki yerini görsün. Ve cennet ehli olan insanlar sürekli derler ki ya Rabbi bir an önce kıyameti kopar da ehlimize, malımıza, cennetimize kavuşalım. Cehennem ehli için ise Allah Azze ve Celle der ki ona cehennemden halılar serin. Cehennemden, ateşten elbiselerden giydirin ve ona cehenneme bir kapı açın. Kıyamet gününe kadar cehennemdeki yerine baksın. Ve onun başına kör, sağır ve dilsiz zebaniler yerleştirilir. Onun kafasına öyle demirden tokmaklarla vururlar ki şayet o darbeleri dağlara indirseler dağlar toprağa dönüşürdü diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ve o adam der ki ya Rabbi kıyamet kopmasın. Kıyamet kopmasın ki gördüğüm bu daha şiddetli cehennemdeki yerime gitmeyeyim diye. İnsanlar böyle beklerken kardeşlerim kabirlerinde artık kimisi uzun kimisi kısa Allah Azze ve Celle'nin sura üflemekle görevlendirmiş olduğu melek İsrafil kıyametin kopması için sura üflemek için Allah'tan izin bekler. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede diyor ki kardeşlerim, sura üflendiğinde ne oluyor? Kıyamet nasıl kopuyor? Allah Subhanahu ve Teala diyor ki يَوْمَ يُنْفَخُ فِي السُّورِ فَفَزِعَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَنْ شَاءَ اللّٰهُ وَكُلٌّ أَتَوْهُ دَاخِرِينَ. O gün sura üflenecek. Yerde ve gökte kim varsa onu bir korku ve bir ürkme kaplayacak diyor Allah Azze ve Celle. Öyle bir ses çıkacak ki o surdan insanlar surun sesinden dolayı korkacaklar, ürkecekler. Ve bu korku ölümle sonuçlanacak. Başka bir ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle diyor ki وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَصَعِقَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَنْ شَاءَ اللّٰهُ. Sura üflenir. Yerde ve gökte olan kim varsa hepsi düşüp ölür diyor Allah Azze ve Celle. Ölüm meleği de dahil olmak üzere kardeşler, yerde ve gökte kim varsa Allah Azze ve Celle onun canını alır. Bu sahne o kadar ürkütücü bir sahnedir ki her cuma günü hayvanlar da dahil olmak üzere bağırırlar bugünün korkusundan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahihte varit olan bir hadiste diyor ki güneşin üzerine doğduğu en hayırlı gün cuma günüdür.
Cuma gününde Adem Aleyhisselam yaratıldı. Cuma gününde ağaçtan yedi. Cuma günü cennetten kovuldu. Cuma günü Allah Azze ve Celle onun canını aldı ve cuma günü kıyamet kopacaktır. Her cumanın sabahında insan hariç yeryüzündeki bütün canlılar kıyametin kopma anından duydukları korkudan dolayı bağıracaklar. Yani insan, cinler, hayvanlar, ne kadar bildiğiniz canlı varsa insan dışında cuma sabahı oldu mu korku içerisinde bekliyor. Acaba kıyamet bugün mü kopacak veya başka bir gün mü kopacak? Niye biliyor musunuz kardeşler? Çünkü öyle dehşetli bir şekilde kopacak ki kıyamet, İnsanoğlunun aklının onu alması mümkün değil. Düşünün, Kur'an-ı Kerim kıyametten bahsettiği zaman insanların aklına ilk dağlar geldi. Çünkü insan için bekanın ve gücün ölçüsü dağdır. Yani mesela bir şeyin sabit olduğunu, hiçbir zaman yerinden oynamadığını anlatmak için ona dağa benzetiriz. Dağ gibi adam deriz mesela. İlk insanların peygambere sorduğu şey, soru da şu: madem kıyamet kopacak, senin bu anlattıkların olacak, peki dağlar ne olacak? Allah Azze ve Celle diyor ki وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ فَقُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا. Onlar sana dağlardan soruyorlar. De ki Rabbim o dağları toz duman haline getirecek. فَيَذَرُهَا قَاعًا صَفْصَفًا. Allah Azze ve Celle onları dümdüz bir yer haline getirecek. Hiçbir çıkıntı veya bir şey göremezsin. لَا تَرَى فِيهَا عِوَجًا وَلَا أَمْتًا. Ne sen orada bir yükseklik görebilirsin, ne de sen orada bir eğrilik görebilirsin. Bu dağlar kardeşlerim, kıyamet koptuğu zaman toz duman haline gelecekler. Allah Azze ve Celle bunları götürecek. Semaya bakıyoruz mesela, geceleyin bakıyoruz yıldızlarından etkileniyoruz. Gündüz bakıyoruz güneşinden etkileniyoruz, gezegenlerinden etkileniyoruz. İçinizden kendisine Allah'ın semada yarattığı güzellikler anlatıldığında etkilenmeyen kimse var mı? Mümkün değil. Çünkü Allah Azze ve Celle semayı dünyanın süsü olarak yaratmıştır. Ondan dolayı semaya olan sevgi, semayı beğenme insanların fıtratında vardır. Peki o sema ne hale gelecek biliyor musunuz kardeşler? İsrafil sura üfürdüğünde Allah Azze ve Celle diyor ki يَوْمَ نَطْوِ السَّمَاءَ كَطَيِّ السِّجِلِّ لِلْكُتُبِ. Şöyle kitapları dürdüğümüz gibi diyor kardeşler, semayı o gün biz düreriz bu şekilde. Sema dürülmüştür. فَاِذَا انْشَقَّتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ وَرْدَةً كَالدِّهَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Gök yarıldığı zaman ve erimiş yağ gibi, kırmızı bir gül gibi üzerinize aktığı zaman sizin haliniz nice olacak? Rabbinizin hangi nimetini yalanlarsınız diyor Allah Azze ve Celle. İnnehum yaravnehu ba'ida ve nerahu qariba. Onlar kıyameti kendilerinden uzak görüyorlar. Fakat biz o kıyametin yakın olduğunu görüyoruz. يَوْمَ تَكُونُ السَّمَاءُ كَالْمُهُلِ. O gün sema, gökyüzü erimiş maden gibi insanların üzerine akacak diyor Allah Azze ve Celle. Bakırın eritildiğini, çeliğin eritildiğini hiç gördünüz mü kardeşlerim? O görmüş olduğunuz manzara kıyamet gününde yukarıdan aşağıya insanların üzerine doğru gelecek. وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ. O gün dağlar hallaç pamuğuna dönecekler. Kadınlar pamuk dövdükleri zaman nasıl pamuklar sağa sola böyle sıçrıyorlar?
İşte o şekilde sema sağa sola dağılacak kardeşlerim. Gök cisimleri de öyle. İze şemsu kuvvirat ve izen nucumun kederat. Allah Azze ve Celle güneşi dürdüğü zaman, Allah Azze ve Celle yıldızları yeryüzüne doğru akıttığı zaman, bir yıldız dünyadan kat kat daha büyüktür. Kıyamet gününde bugün seyrettiğimiz o yıldızlar tane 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 yukarıdan aşağıya doğru bizim üstümüze akacaklar kardeşlerim. Böyle bir günle Allah Azze ve Celle bizi korkutuyor. Böyle bir günle Müslümanları Allah Azze ve Celle uyarıyor. Denizler, üzerinde seyrettiğimiz zaman memnun olduğumuz, tatil yapmak için denize gittiğimiz denizler, sura üfürüldüğü gün ve izel biharu fuccirat, denizler patlatıldığı zaman diyor Allah Azze ve Celle, birer bombaya dönüşecek denizler. Ve izel biharu succirat, denizler tutuşturulduğu zaman diyor Allah Azze ve Celle. Üzerinde seyrettiğimizde keyiflendiğimiz o denizler sura üfürüldüğü gün ateşten bir top haline gelecekler. Yangın yerine dönecekler, yanacaklar. Peki Allah Azze ve Celle kıyamet, Kur'an-ı Kerim'de bu sahneleri bize niye anlatıyor kardeşlerim? Bunları anlatmasındaki sebep nedir? İnsana kendi hakikatini hatırlatmaktır. İnsana kendi hakikatini hatırlatmaktır. Çünkü insan ölümü unuttuğu gün Rabbi ile arasındaki bağı koparmıştır. İnsan ahiretten uzaklaştığı gün dünyaya meyletmiştir. Allah'ı ve Allah'ın yanındaki nimetleri, Allah'ı ve Allah'ın azabını unutmuştur. Allah Azze ve Celle bize bunu hatırlatıyor. Kullu men aleyha fan. O yeryüzünün üzerinde bulunan herkes fanidir. Gün gelecek ölecek. O hangi gündür? O kıyamet günüdür. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْاِكْرَامِ. Sadece kalacak olan şey celal ve ikram sahibi Rabbinin yüzüdür diyor Allah Azze ve Celle. Kullu şeyin halikun. Her şey helak olacak. Her şey yok olup ölecek. İlla vecehehu. Allah Azze ve Celle'nin vecihi müstesna, yüzü müstesna. Lehul hukmu ve ileyhi turcaun. Hüküm Allah'a aittir ve siz tekrardan Allah'a döndürüleceksiniz.